A B C D eşkenar dörtgeninin köşegenlerinin kesim noktası E olsun. E C ve D E'nin C D üzerindeki iz düşümleri dört santimetre ve dokuz santimetre olduğuna göre alan A B C D kaç santimetre karedir diyoruz. Bir eşkenar dörtgen çizelim bakınız. Hemen köşegenlerimizi çizelim ve köşegenlerimizin kesişim noktasına şuraya E diyelim arkadaşlar. Bakınız E C'nin ve D E'nin D C üzerindeki dik iz düşümlerini bulmak istiyorsak buradan buraya bir dik çizeriz. Bakınız gördüğünüz gibi burada ne olur? C E'nin dik iz düşümü şurasıdır. Buraya H diyelim. Bakın C H'tır. D E'nin de dik iz düşümü H D'dir. Dolayısıyla burası da dik olduğuna göre burada bir ne çıktı karşımıza? Öklit şekli çıktı arkadaşlar. Bakın burası dörtmüş, diğeri de dokuzmuş. O zaman buraya da H dediğimiz zaman H kare eşittir dokuz çarpı dörtten otuz altı. H buradan ne oldu? altı oldu arkadaşlar. Bu yüksekliğimiz altı. Bunu devam ettirirsek gençler, bakınız yüksekliği devam ettirirsek devamı da altıdır. Çünkü iki eşit parçaya böleceği için burası da iki eşit parçaya bölünmüştür. Burası da altıdır. Yani yüksekliğimiz ne oldu? on iki oldu. Peki tabanımız da gördüğünüz gibi on üç. Yükseklik çarpı taban bize alanı verecektir. Dolayısıyla yüz elli altıdır alanımız. Cevabımız D'dir.